Sevgili dostlar, sizleri Beşiktaş'tan sevgiyle selamlıyoruz. Muhteşem bir sokaktayız. O Beşiktaş'ın bildiğiniz çarşısının gürültüsü, sahili. Evet, hepimizin malumu ama hiç bu güzellikleri görmüş müydünüz? İşte Beşiktaş'ta, cumbalı evlerde, sardunyalı pencerelere bakarak ilerliyoruz sevgili dostlar. Burası o kadar güzel bir yerde ki çoğu zaman gözden kaçıyor. Bakın hemen karşısı Beşiktaş ana cadde. O çok bilinen, hepimizin hep geçtiği ana cadde. Ve bakın işte o güzel cumbalı evler. Evet. Nasıl? Çok güzel değil mi Çağrı?
Kesinlikle. Köy içinin eski güzel evleri.
Evet, köy içi. İşte köy içi dediğimiz yer burası sevgili dostlar. Beşiktaş sokaklarını gezerken her yönü ayrı güzel gerçekten. İşte bakın nar çiçekleri ve güzel minicik narlar. Her köşe bir sürprizle dolu. Yeter ki o sürprizleri fark etmeyi bilelim. Beşiktaş çok önemli de bir merkez.
Tabii. E, burası eskinin aslında biliyorsun ileride Ihlamur Kasrı var. Ihlamur ormanlarının olduğu bir yer. Ve sonradan Dolmabahçe Sarayı'nın da bu tarafa yakınlaştırılıp yapı- yapılmasından dolayı e, buradaki ormanlıkların değeri çok daha fazla artıyor. Aynı zamanda bir av sahası oluyor, padişahın av sahası haline dönüyor.
Gerçekten önemli bir bölge. Bulunduğumuz sokaklar da tam bir öğrenci cenneti sevgili dostlar. Üniversitelere yakın olması sebebiyle Beşiktaş'ta bu bölgelerde çok fazla öğrenci pansiyonları var. Biz Beşiktaş'ı gezerken böyle farklı bir yönüyle başlamak istedik. E, yolunuz düştüğünde bu güzellikleri mutlaka görün. Beşiktaş'ı sokak sokak gezmeye devam ediyoruz. Karşımıza bu güzel köşe başı çıkıyor sevgili dostlar. Çok severim burayı. O yüzden sizi bu bölgeye de getirmek istedim. Burası o meşhur Maşuklar Yokuşu. Ee, çok da e, sosyal medyada önemli bir e, bölgedir. Çok rastlarsınız. Çok keyifli, çok güzel bir yer. Maşuklar Yokuşu Şehit Asım Caddesi'ne doğru ilerliyor ve hemen karşıda da köy içi var. Bakın e, Beşiktaş'ın o güzel kartal heykeli de bizleri selamlıyor. Şimdi gelin Maşuklar Yokuşu'nda aşıkla maşuk gibi şöyle ilerleyelim. Bu keyifli yokuş özellikle yağmurlu havalarda e, böyle sular akar bu caddeden, çok keyiflidir. Çikolata mis demiş. Evet, Yüzüklerin Efendisi.
Eminim izlemişsinizdir filmi. Bakın gezerken ne kadar keyifli bir sabah vakti. Binanın üzerindeki işlemeler, işte o Maşuklar Yokuşu'nun meşhur apartmanı, binası da burada sevgili dostlar. Hemen karşısındaki evde dikkat çekici. Maşuklar Yokuşu e, köy içinin en eski yokuşlarından, bölgelerinden biri. Zaten cumbalı evlerden de bunu rastlaya, bunu anlayabiliyoruz. Beşiktaş'ta böyle cumbalı sokakların olduğunu e, çok bilmeyen vardır. Ama gerçekten işte bakın şu manzara, şu balkonlardan Boğaz'ı izlemek mümkündür. Ve bakın bir sahaf var karşımızda, Aksoy sahafmış. Şu anda kapalı ama notunuzu alın. Abbas Ağa Mahallesi'nden köy içine inişte işte bu güzel manzara karşılayacak sizi. Sol taraftan indiğinizde bir müzik okulu var ve bir Ermeni kilisesi. Sağdan indiğinizde ise direkt köy içine iniyorsunuz. İşte İstanbul'un o çok bilmediğimiz sokakları ve hemen şurada sağda Ayasofya ve Sultanahmet bize göz kırpıyor. Ve Beşiktaş köy içine indik. İşte Beşiktaşlıların e, kutsal bölgesine geldik değil mi sevgili Çağrı?
Evet, bu taraf tabii maç öncesi çok farklı bir ambiyansa sahiptir. Maçlar e, tabii iç sahada oynandığı zamanlarda.
Ve sevgili dostlar, döner sevenler için bakın şimdi sizi bir yere götüreceğim. İşte az önceki yokuş burasıydı. Buradan yukarı çıktık ve sevinmek için sevmedik demişler Beşiktaşlılar. Beşiktaş'ı üzmesinler. Süleyman Seba. Hangi takımı tutuyorsunuz sevgili dostlar? Futbolla ilginiz nedir? Hadi yorumlarda buluşalım. Ee, işte pazar günleri kapalı. Fakat tarihi Karadeniz fırını var burada. Ee, dönercisi var. bin dokuz yüz yetmiş üç diyor. Et yiyenler, döner sevenler bunun önünde uzun ta buralara kadar kuyruk oluşturuyorlar sevgili dostlar. Beşiktaş'la ilgili bu bilgiyi de verelim. Ee, hemen Beşiktaş'ın o ana caddesine geldik. O sabahın sakinliği yerini kalabalığa bıraktı. Ve bir kartal heykeli de burada solda sevgili dostlar.
Adım adım Beşiktaş Çarşı'yı sizinle geziyoruz. Rengarenk dükkanlar. Artık burası yolun e, ana caddeye doğru olan bölümü. Dolmabahçe sağda, e, sola doğru biliyorsunuz Beşiktaş Ortaköy istikameti ve Deniz Müzesi hemen karşıda görülen yer. Gelin devam edelim. Sevgili dostlar, Beşiktaş'ı, sahili, köy içini gezdik. Şimdi Beşiktaş'ın o en güzel manzaralarından birindeyiz. Sahilden Boğaziçi'ni seyrediyoruz. Hemen karşımızda birinci köprü ve Boğaziçi'nin o güzel manzarası var. İstanbul'un en güzel ilçelerinden biri olan merkezdeki Beşiktaş'ı şöyle bir gezdik ve kapanışı bu güzel manzaradan yapıyoruz. Hepinizi Beşiktaş'tan, sahilden
Sevgiyle selamlıyoruz.